Herkese merhaba. Bugün e, Mart ayında okuduğum kitapları konuşacağız. Ama önden kısa bir sohbet e, yapmak istedim. Bunu da ilk izlenim ya da alışveriş videosunda değil, kitap videosunda yapmayı tercih ettim. E, bu videoda bu yüzden biraz geç kaldı. Videolara ara verdiğimi fark etmişsinizdir. E, ülke gündemi itibariyle alışveriş videosu atmak istemedim. E, yani hiçbir şey atmak istemedim. Çünkü gündemin soğumasını da istemedim. Durumlar çok kötüyken. E, fikrimden ötürü linçleneceğimi e, tahmin ediyorum ama benim için çok sıkıntı değil. Ben buradan para kazanmıyorum zaten. E, bundan sonra yayınlayacağım videoların stoklu videolar olduğunu söylemek isterim en başta. Yani bir ilk izlenim ya da alışveriş videosu görürseniz bilin ki bu e, eski bir videodur. Çünkü Kasım'dan e, Kasım sonu Aralık başı olması lazım. Aralık'tan e, bile videom var benim şu anda çekmiş olduğum, elimde daha yayınlayamadığım. Stoklu videolar olduğu için de bunlar eski videolar. Onu bir e, belirtmek istedim. E, şu an alışveriş yapmıyorum. En aza indirdim. Sadece ihtiyaç alışverişi yapıyorum. Onu da söylemek istedim. E, bu açıklamadan sonra e, şimdi e, Mart ayında okuduğum kitapları anlatacağım. İlk olarak Can Bonomo'nun Ateşli Silahlar ve Bilardo kitabını okudum. Bunu ilk aldığım gibi başladım. Ee, yeni çıktığı sırada almıştım. Aldığım gibi başladım. Çok hızlı bitiremedim. Aslında çok aksiyonlu, çok e, akan bir kitap ama ben hızlı bitiremedim. E, konusunu nasıl anlatabilirim size? <laughs> Spoiler vermeden anlatamam galiba. Birkaç ters köşe var kitapta ve oralar böyle gerçekten çok güzel. Onun dışında e, yani çok bayılmadım ama okuduğuma pişman değilim. Güzel bir kitap. E, Booker Book Club'ın, yani Melikşah'ın Kitap Kulübü'nün Mart kitabıydı İtaat Etüdü. iki bin yirmi üç Booker e, ödülü finalistiymiş kitap. E, çok güzel bir kitaptı. Çok yavaş aktı. Çok sakindi. Sonu sizi patlattı. Öyle bir kitap yani, çok değişik ve garipti. Sonuna doğru ürperdiğimi hissettim. Konusunu anlatamam. Yani anlatsam bile konusundan hiçbir şey çıkmaz yani kitapla ilgili, öyle <laughs> söyleyeyim. Okuma şansınız varsa e, okuyun bence, vardır şansınız. Yunanlar kendi mitlerine inanmışlar mıydı kitabını ben hmm, yaklaşık altı ay falan oldu mu acaba başlayalı ya? Ne zaman başladığımı hatırlamıyorum ama çok uzun zaman oldu. Ee, çok uzun sürede bitirdim. Yani ben biraz mitolojiyi çok seviyorum ama biraz daha hmm, makale tarzı şeyleri sevmiyorum. Bu biraz daha, evet yine işte olaylar ve e, mitler vardı ama daha çok böyle işte nasıl yazıldıkları, nasıl inanıldıkları, mit nedir, masal nedir vesaire. Daha makale gibi, daha öğretici bir kitaptı. Çok çok kaliteli bir kitap bu arada ama beni sarmadı. Yani benim beklentim bu değildi bu kitaptan. Ama yine de kötü bir kitap değildi. Uzun sürede de olsa bitirdim. Zweig'ın Bir Zanaatla Beklenmedik Karşılaşma kitabını okudum. Ben bu öyküyü okumuştum. İkinci öykü için okudum ben bunu asıl olarak. İkinci öykü de Prater'de İlkbahar. Ee, ikisini de okudum yine de okuduğum halde. İkinciyi okudum, e, ilk öyküyü. Ee, değişikti yine, yani Zweig'ın klasik Zweig dili. Öyküleri anlatmama gerek yok bence. Bu arada ikinci öyküyü de okuyunca şeyi fark ettim. Onu da okumuşum daha önce ama hatırlamıyorum. Yani Zweig'ın bütün kitapları bitti neredeyse. Benim sevdiğim bir yazar. Linçlendiği kadar kötü olduğunu düşünmüyorum. Çok okunan insanın çok eleştirilmesi normal. İnce kitapları olduğu için de bizim ülkede çok okunuyor. Çok okunduğu için de çok linçleniyor. Bence o kadar linçlenilecek bir tarafı yok. Gayet kaliteli bir yazar bence. Benim en sevdiğim yazar Samuel Beckett'ın Acaba Nasıl kitabını okudum. Yine varoluşsal bir takım sıkıntılar var. Ee, yazarın ele aldığı. Tekrarlar var çok fazla. Yani yeni kitap okumaya başladıysanız mesela bu kitabı hiç sevmezsiniz. Varoluşsal felsefeyle ilgili hiçbir fikriniz yoksa bu kitabı sevmezsiniz. Zor kitapları okumayı sevmiyorsanız ki olabilir, sevmezsiniz. Zor bir kitaptı. Ama ben Beckett'ın diline alışkınım. Beckett'ı tanıyorum artık gibi. O yüzden rahatlıkla okudum. Bulgakov'un Köpek Kalbi kitabını okudum. Ee, Bulgakov'un Usta ile Margarita'sını çok severim. En sevdiğim kitaplardan biri. Köpek Kalbi'ni ben çok beğendim. Bulgakov'un mizah <laughs> yönü, mizah yönünü de görmüş olduk böylece. Yani Usta ile Margarita'da da var ama Köpek Kalbi kadar değildi. Yine siyasi bir tarafı olan, e, çok fazla gönderme bulunan bir kitap. Ben çok severek okudum. altı kitap mı okumuşum? yedi kitap ok-, altı kitap okumuşum bu ay. Hepsini de severek okudum. Hiç, e, yani verimli bir e, Mart ayı olmuş. Diğer aylardan daha iyi bu ay. Umarım da böyle gider. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. E, kendi görüşünüzü herhangi bir şekilde yorumlara yansıtacaksanız e, dilinizin kibar olduğundan emin olmanızı rica ediyorum. Çünkü e, saygı e, bekliyorum herkesten. Tekrar e, diğer videolarda görüşürüz. Artık stok videolarda bu, bu, bu açıklamayı tekrar yapmayacağım her videoda. Stok videolarda görüşürüz. E, daha iyi günlere uyanmak dileğiyle.